Merak ettiğimiz arılarımız var arkadaşlar. Acaba ne yapıyor, ne yapıyor diye. <clears throat> Şöyle duman verelim. 2, 4, 6 boş kovan. Şeyimiz kalmadı herhalde. Altılı rosetlerden bu da aktarılabilirdi ama ben merak ediyorum arkadaşlar, acaba ne yaptı, ne yapıyor diye. Bakalım. Arkadaşlar bu arımız da yalancılamıştı. Şu an mevcut bu. Hay maşallah. Şöyle çevreyi de gösterelim. Ağaçlarda şu erikte az bir şey yaprak kaldı. Cevizlerde kalmadı. Kayısılarda kalmadı. Bu armut az bir şey var. Maşallah. <clears throat> Merak ediyorum arkadaşlar. Merak etmiyor değiliz. Şu an bende kelle maske dahi yok. Kovanımızın altı komple açık. Arımızın nüfusu burada. Maşallah. Bu ufaktan hareketlenecek gibi de ufaktan verelim. Tedbir amaçlı. Aslında maske takmak gerekiyor. Hay maşallah. Vallahi güzel yavru var arkadaşlar. Zaten arıda yavru olmasa gelişmez. Yavru, bu arıların özelliğini söyleyeyim ben de. Arkadaşlar yiyecek geldiği sürece arı yavru atıyor. Yiyecek kesilsin, anında yavruyu keser. Ha, içinde yiyecek gelmese de yavru atan olur mu? Olabilir. Bak bu çıtada yok. Bir çıtada, ha, burada da günlük var, pardon. Sınırlamış. Yavru atımını sınırlamış. Ha. Mevsime göre gene iyi. Maşallah. Süper ya. Süper arkadaşlar.
Süper. 6 çıta. Maşallah.